Oba.
Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle çıkayım. Çantam sende kalsın kıvır.
Dünya güzellerimiz nehir gezisi yaparken karşılarına çıkan adaya yanaşıyorlar ve köyde yaşayan yerel halkı ziyaret etmek üzere harekete geçiyorlar.
Ay beni al.
Haydi buyurun. Safiye Hanım, size zahmet benim şalımı alabilir misiniz?
Bismillahirrahmanirrahim.
Buyurun. Şu taşlardan devam edelim değil mi?
Gel. Madame Sophie.
Buyurun.
Hadi Sophie.
Divan şey olmasın diye.
Ne olmasın diye.
Kirlenmesin üstü başı diye.
E bembeyaz kıyafeti tabii ki.
Aynen.
Aman bırak kirlensin ayol, benden iyi mi? Ben zaten her gün ayrı elbise giyiyorum.
Bunlar zaten gider gitmez doğru temizleyiciye değil mi?
Hepsi. Şeye benzettim. Neydi o ayin yapılan yer?
Efes'e böyle çıkarsınız bir de.
Hani o merdivenlerde Ganj'ın orada çıkıyordum ya.
Nerede?
Ay şu hale bakın.
Ha, ama evet ya. Ne merdiven, of of.
Bir buçuk kilometre merdiven.
Uy.
Bir de yüksek ama. Hah, teyze.
Şu güzelliğe bak.
Dikkat edin.
Allah'ım ya Rabbim.
Çantam dursun sende. Evet.
Aa! Apaçilerin oraya geldik. Aa, çok güzel, bize selam veriyorlar.
Hi, how are you?
Hay. Hi yerli. It's good. Çok güzeller.
Buyurun. Safiye Hanım, buyurun. Oturalım isterseniz biraz.
Hmm.
Oo.
Yemek pişiriyorlar burada.
Ha.
Hello. Hello.
Ne yapıyorlar acaba?
Ay ay. Çok değişik yere geldik ya.
Şuna bakayım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bayıldım.
Evet.
Dur.
Ama.
Aa, ne oluyor?
Kırılıyor galiba da.
Taşımaz bizi değil.
Safiye Hanım, bir siz kalkın istiyorsanız.
Taşımadı bizi. Ay mısır da var.
Aa, süper.
Hii, gördün mü?
Thank you. It's very nice. Thank you. Mısır közlüyorum istiyorsanız. <laughs>
Hii, yap yap. Ay çok güzel.
Could you please do it?
Sever misiniz mısır?
Yes, please.
Severim.
Yiyelim.
Haşlıyoruz da aynı zamanda. İçinde de haşlanıyor.
Misafirperverce karşılanan dünya güzellerimize yerli halk odun ateşinde pişen mısır ikram etmek istiyor.
Ne oldu? Niye kaldın ayakta?
Oturacak yer yok Şaniko.
Gel kucağıma.
Ay ya taşır mısın beni? Ay.
Herhalde taşır.
Ay mısır da bak çok güzel olmuş ya. Ben bizim şeyin köyün şeyine benzettim, ocağına. Çok güzel.
Ne köyü?
Bolu'nun köyü.
Ha sen Boluluydun değil mi?
Orada ben Boluluyum da çok güzel, çok güzel yemek yaparım.
E sen o zaman şahane yemek yaparsın.
Bizim Bolu'nun bir köyü vardır. Bizim buğday zamanında bir haftalığına, on günlüğüne oraya gideriz ve böyle ocaklarda yemek pişirirlerdi babam ve çocukluğumuz hep orada geçti.
Ne güzel.
Buğday tarlalarımız var orada. Ay, közlenmişi daha çok seviyorum. Mısır'ın.
Yani ben hepsini seviyorum.
Ben ikisini de seviyorum, evet. Değil mi Bülent Hanım?
O da güzel, o da güzel.
İkisi de güzeldir zaten.
Ay. Peki.
Hele Çeşme mısır olacak. Urla, Urla.
Ege.
Urla'nınki çok güzel. He?
Ege gibi var mı?
Ben burada yaşamak isterim.
Değil mi?
Ya.
Vietnam güzel.
Vallahi bu şurada yaşamak isterim. Siz?
Belirli bir zaman diliminde evet. Ama ondan sonra
Hı. Hı.
Bir hafta sonu evet.
gibi gibi.
Sevdiklerim olsun. Burada geçiririm.
E sonra alışveriş ne olacak?
Yiyecek içeceklerimiz de böyle ekeceğiz, biçeceğiz, yiyeceğiz.
Ne ekeceksin ayol? Sen niye ayaktasın?
Hay.
Gel kucağıma.
Gel.
Şuraya
Gel.
Kim bu?
Please.
<laughs> ben getireyim size.
Kim ayol o?
Come.
Arkamda biri duruyor. Ha selam verdi.
Ay ne kadar güzel.
Canım.
Ay hatıra fotoğraf çektirseydik bari.
Çekeyim ben hemen.
Çek hadi.
Tamam.
Dünya güzellerimiz tarzıyla adeta bir kabile reisini andıran bu ilginç tipli beyle selfie çekilmeden edemiyorlar.
Aldım.
Çek. Hadi hep beraber.
Demin bir güzel. Böyle oturmuşum mahalle kahvesinde gibi.
<laughs> Yakaladım.
İşaret geldi, böyle oturdum.
Tamam. <laughs>
Ay deli olacağım.
Ah ben bir şeye şahit oldum.
Nedir o?
Mısırlar kabuklarıyla közleniyor. Bizde de halbuki soyarlar öyle közlerler. Burcu.
Aa, olmuş. Buyurun.
Burcu bir tane bak kabuklarıyla közlüyorlar. Bir göstersenize.
Evet, ha, ben size şu haşlanmışından getirdim isterseniz.
Pardon özür. Hayır o kabukları.
Şu an olmadı daha galiba.
Aa,
Elime vurdun.
Buyurun.
aa, estağfurullah.
Safiye Hanımcığım.
Aha, pişti mi?
Hayır bir dakika.
Pişmiş evet.
Elime vurdun sen, ne estağfurullah ya.
Aa, vurmadım ayol.
Elime vurdun, alır.
Başını.
Yok, ömrün çok olsun evladım.
Ah yavrum benim. <laughs> Garip Safiye'm benim.
Demedin yani. <laughs> Ya ben tadına bakacağım da o, o şey sopada. Dur bir dakika.
Kız!
Bismillahirrahmanirrahim. Dur kalkmayın, dengeliyorum ben sizi.
Neyi dengeliyorsun ayol?
Getiriyorum, getiriyorum.
Burcu, o sopalı var ya hani patlamış alttaki.
Aa, manyak mı de dengeliyormuş. Şu patır kütür gidiyordum olduğu gibi.
Ben de
Salon salon manje hepsi ortaya çıkacak. Deli mi ne?
Tahterevalliye benzedi. Bülent Hanım hakikaten düşüyordu. O dedim ya şey tam böyle şey yapmamışlar, koymamışlar. Tam otururken düşüyordu. Ay ay falan dedi. Benim yüzümden tabii ki. Bak ben dengeliyorum seni, kalkarsan.
Seni de seviyorum diye kendine gel.
Aa, sevmeyeceğim yoksa beni. Al bak, bak, bak.
Esasında son günün şu Safiye'ye gel lan buraya, seni bana parayla mı verdiler diye.
Bak bak, gördün mü?
Elinizdekini alayım mı? Bunu istediniz diye getirdim.
Ha. Yok yok, bunu yiyeceğim mi, çok sıcak yalnız.
Bu ne? Ay yemem ben. Thank you.
Ön dişim giderse <laughs> bak nasıl. Aa bu ne?
Buyurun.
Aa.
Al işte ye, aç ağzını. Bu ne olduğunu görmüyor musun?
Yiyeceğim de ama
Mısır.
ay, anladım da.
Bu ne diyor?
Ne bağırıyor?
Dişlerin takma mı yoksa? <laughs>
Aha.
Aa sen de beni takma mı diyor.
Buyurun buraya doğru.
Geçmeme.
Konuş, beni karıştırmayın.
Dişlerin gider deyince dedim yani niye gitsin mısır yerken takma mı?
Ben artık hiçbir şeye karışmıyorum.
Takma değil hayatım. Ön dişim dört tanesi şey.
Porselen görüyorum.
Porselen.
Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.